Sevgili öğrenciler, mevzuat çalışmak zor mu geliyor? Kitaplar sıkıcı, anlaması güç mü? Artık öyle değil. Bakınız ekrana. Tek Kalem Yayınları'nın yeni Yazı İşleri Müdürlüğü mevzuat kitabından Belediye Kanunu örnek olsun diye şu anda şöyle ekrana yansıttım. Bu mevzuat kitabı ile okurken anlamak, akılda tutmak ve uygulamak çok kolay. Bakınız şimdi amaç madde 1, madde metni. Altında ne? Açıklaması. O konu tabloyla ilgili, o madde daha doğrusu bak önünüzde. Akılda kalıcı slogan, yani tabloyla yetinmiyoruz. Bir de o madde metnine slogan atıyoruz. İşte neden farklı? Sadece kanunları aktarmıyor. Piyasadaki normal bir mevzuat kitabı olarak sakın algılamayın arkadaşlar. Yani onları sizin için burada konuşma diline çevirdik. Örneklerle bak gördüğünüz gibi dikkat kutularıyla ne yaptık? Konuşma diline çevirdik dedim. Yani her maddeyi gözünüzün önüne getiriyoruz. Yani anlatabildim mi? Sloganlarla unutulmaz hale getiriyoruz. Ne yapıyorsunuz? Okuyorsunuz, görüyorsunuz, uyguluyorsunuz ve unutmuyorsunuz. Ne kazanıyorsunuz? Bakınız burada birkaç sayfa daha gideyim. Görün. Ya da belediye kanunu dedim değil mi? Durun. Bak şimdi. Neredeyim ben şimdi? Evet, ceza muhakemesi galiba en sondaki. Ha, bak gördünüz mü? Şöyle. Ceza muhakemesi diyeyim. Ne demişim? Adım adım anlatım. Madde 163 ile 167 arası. Maddeyi anlatıyor. Bakınız orada açıklıyor ve hatta arada aklınızdan hiç çıkmasın diye yani soru bankalarımız var ama bu konu anlatımında da ben ara ara sorular ekledim. Ya da bak etkileşimli diyalog görüyorsunuz. Gördünüz mü? Yani bu mevzuattan öte bir kitap, büyük bir hizmet arkadaşlar. Bunun kıymetini eline alanlar çok iyi biliyordur. Çünkü daha yeni başladım yollamaya. Bir hafta 10 gün oldu. Şimdi çalışmalar başladıkça göreceksiniz. Gördünüz mü? Bak spot demişim.
Örnek, spot, sınav dili, çıkmış soru, etkileşimli diyalog, özet tablo, sık tuzak. Yani bu aradığınız her şey yani burada. Yani kesinlikle artık Türkiye'deki bütün kurum sınavlarına çalışanlar, yani benim hazırladığım, bizim hazırladığımız mevzuat ki hukukun çoğu var ki yazı işleri için özel olarak zaten hazırladım. Yani her konuyu hem özet hem tablo hem slogan olarak öğrenme fırsatı burada yakalıyorsunuz. Yani artık dediğim gibi Türkiye'de mevzuat sizin için karmaşık olmayacak, pratik ve uygulanabilir olacak arkadaşlar. Yani bu aynı zamanda iş hayatınızda da, yani mesleğinizi yaparken de sakın kitaplarınızı, fasiküllerinizi aldığınızda yok etmeyin. Yani kitabınızda, iş yerinizde bir yerde dursun. Belki danışırsınız. Yani bir avukata <laughs> danışmaktansa mesela açarsınız, bakarsınız yani bu madde neydi diye. Ki bunu hukuk muhakemeli HMGS sınavlarına çalışan arkadaşlara da dedim, işte onların da ait fasikülleri çıktı. Yani sınavı kazansanız da sakın elinizde olsun yani. Bilmiyorum, hani davalara girerken bakarsınız. Bu şekilde böyle bakınız. Hani belediye kanunu diye açtım, hani göstereyim diye, ama hani bütün hepsi olduğu için bak şöyle neye geleyim? Ha, il idaresi yetkileri 3 soru çıkıyor. Biliyorsunuz kaymakamlar için de bu. Öyle ama tabii kaymakamlık için de ayrı derlenmesi lazım tabii ki. Yani ortak konular oluyor ya. Yani biz bunu yazı işleri müdürlüğü için hani yaptık eksiksiz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, tek kalem yayınlarıyla çalışın, farkı hissedin diyorum. Alta WhatsApp sipariş hattını koyacağım arkadaşlar.